Üstelik vampirleri yok etmek için kullanılan birçok yöntem de Osmanlı kayıtlarında görülüyor. Bunlar cesete kazık çakma, sönmemiş kireç dökme ve yakma olarak belirlenmiş. Üstelik vampir isminin de Türkçe dil grubundan bir isimden türetildiğine ilişkin dil bilimcileri arasında genel kabul gören bir inanış da var. Oburun da bu kök sözcükle ilişkili olması kuvvetle muhtemeldir. Ancak Türki dillerden Slav dillerine geçişin Çuvaşça veya Tatarca başka bir sözcük yoluyla olduğu düşünülmektedir. Bu teoriye dayanarak vampir kelimesinin kökeni çeşitli sözlerde Türkçe olarak verilir. Ancak kastedilen Osmanlı dönemindeki inanışlar ya da Balkanlardaki Osmanlı hakimiyeti döneminde Türkçeden Slav dilleri yönünde gerçekleştirilmiş bir sözcük transferi değildir. Obur, uper, upır ya da orijinal terim her neyse on birinci yüzyılda Avrasya steplerinden Doğu Slavları ve Orta Asya Türkleri arasındaki münasebetleri sırasında Türki dillerden Slav dillerine geçmiş olabilir.